Okunan Kur'an ayetleri kimin sözü biliyor musunuz? İnanın, Tur-u Sina'da Musa'ya söylenenlerin daha güzeli Kur'an'da var. Çünkü Kur'an bütün kitapların hikmetini camiadır. Allah Tur-u Sina'da Allah'la mükaleme ederken Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı heyecanı, yaşadığı lezzeti, yaşadığı tadı Kur'an'ın karşısında almaya bizleri muvaffak eylesin. Ve akimis salate li zikri. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a diyor ki, sen şimdi burada tattıklarını unutmak istemezsin. Bırakıp gitmek istemezsin. Eğer burada yaşadıklarını, hissettiklerini hatırlamak istersen ve akimis salate li zikri. Beni hatırlamak istediğinde namaza dur ey kulum diyor. Namaz müminin miracıdır.